Merhaba arkadaşlar, Gnrhn kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımla size her zaman yepyeni ve eğlenceli içerikler sunmaya çalışıyorum.
Fakat binlerce insana yol gösteren Elraenn abimizin çocukları olsa nasıl olurdu?
Takipte kalın.
Elraenn'in skilllerine bakalım. Anı biriktirme.
Ben gene bir şeyler
Ya sikeceğim onu biriktirmenizi şimdi bak. <laughs> Skill mi lan bu?
Elraenn abimizi hepimiz biliyoruz. Fakat binlerce insana yol gösteren Elraenn abimizin çocukları olsa nasıl olurdu? Elraenn'in skilllerine bakalım. Anı biriktirme.
Ben gene bir şeyler anlatıyorum amına koyayım ya.
Tiyatro oyunculuğu. Ticaret ve board teksti. Birazcık sinirli. Kordiye sövebilme yeteneği. Ayıcık gibi büyük olma becerisi. Bannerlord becerisi. Elraenn'in 3 tane çükütayı olduğunu düşünelim. Elraenn'in kafasına meteor
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Çükütayı olduğunu düşünüyorum.
düşüyor. Ölen iki insandan biri Elraenn'in, diğeri karısı oluyor. Kalan çocukları da 3 çükütay kendileri hayat
Bir dakika, ne dedi lan o? Bir dakika dur.
olduğunu düşünelim. Elraenn'in kafasına meteor düşüyor. Ölen iki insandan biri Elraenn'in, diğeri karısı oluyor. Kalan çocukları da 3 çükütay kendileri hayatlarını kurmaya çalışıyor. Birinci Çükütay, %20 anı biriktirme, %20 hitabet yeteneği, %40 sinir, %10 kordiye küfür, %10 banderlord becerisi olurdu. İlk Çükütay babasının kafasına meteor düşene kadar ilk göz ağrısı olduğu için babası tarafından en çok ilgi gösterilen çocuk olurdu.
Uçukuru.
Babasından aldığı skillere hiç uymayan Çükütay büyüyünce babasına sigara yakalatıp diklenirdi. Babası vefat edince Çükütay hayatına bakıp ater yaptığı günlere üzülüp kötü günler geçirirdi.
Tövbe tövbe.
Genelde ilk çocuk ve götü kalkmış çocuk olacağı için çok fazla hayata tutunamazdı. Arada babasının hesabından yayın açıp babasına ansa da Egitborn ne zaman açılacak sorulandan bıkıp yayıncılık hayatını da pek beceremedi. İlk Çükütay her ne kadar vurdum duymaz olsa
Şerefsiz ya.
da babasına benzediğinden dolayı birçok ilişkisi olmuştu. Tek başarısı buydu. Çok konuşmasıyla ve Egitborn isteyenlere sövmesiyle bilinirdi. Bir de arada bir Jordi diye birine küfrederdi ama kimse ne dediğini anlamazdı. İkinci Çükütay ortanca olacağı için bir tık daha sakin ama içinde minik eğlencikler yatabilir. Her ne kadar sakin olsa da anılarında anlattığı kaslı ve güçlülük ikinci Çükütay'a gider. %20 ayıcık olma becerisini kapardı. Babasından sessiz ve sakin olmasından dolayı %80 ticaret ve tiyatro kazanırdı. Her neyse skill olarak sakin birisi olduğu için çok fazla anı biriktirmezdi. Muhtemelen ileride yayıncı olamazdı ama tekstil firması açıp Elon Musk'la rekabete girip Elon'dan önce Mars'ta koloni kurabilir.
Elon Musk.
Türklerden birisi ilk defa Mars'a gittiği için Türkiye'nin namı artar, daha çok turist ve Rus kızı gelir, Türkiye ekonomisi şahlanır. Gelen Rus kızlarıyla Ukraynalı kızları kavga eder, sonra hem Rus kızları hem Ukraynalı kızları ülkelerine yollanır, onları götüren uçak motorlarına Suriyelileri sıkıştırarak ülkedeki Suriyeli sayısı azaltılırdı. Ve Türklerin Avrupa'ya Suriyeli yolladığını gören Türkiye'ye ambargo uygular ve Türkiye ekonomisi tekrar kötüleşirdi. Üçüncü Çükütay abilerinin aksine çok agresif ve hareketli olurdu.
Gerizekalı.
Ama babasından ayıcıklık skillini almadığı için çok dayak yerdi.
Etme yavşak.
Lisede edindiği sevgilisini koruyamadığı için çok üzücü anıları birikirdi. Ama babasından aldığı 3-5 hitabet bilgisi sayesinde çevresi genişti. Kendi dövemese de millete tokatlatabiliyordu. %60 agresiflikle kendi hayatı
<laughs> Kendi dövemese de tokatlatabiliyordu. Niye hitabet yeteneği var %20.
İçerisinde babası harici kazanılan skill'ler çok az olacaktı. Çünkü millet de didişmekten pek de birikim sahibi olamamıştı. Bunda da yayıncı olacak skill'ler yoktu. Sanarken 27 yaşına gelince %60 agresiflik %20'ye düştü ve ansızın yayın açmaya başlayıp her yayını minimum 60 bin izlenen Türkiye'nin en büyük yayıncısı oldu.
<laughs> Oho.
Arada buzlu isteyenlere sövse de gayet iyi hayat geçirdi.
Helal lan Çükütay.
Bu karakterin skill'lerin tamamını yazamıyorum çünkü çok agresif hayatı olduğu için her yerden minik minik bir şeyler kapmıştı. Sonuç olarak 3 Çükütay'ımız da bir şekilde yolunu bulurdu. Bu videoda Elraenn'in 3 çocuğunun hayatını tamamen mizah amaçlı bir şekilde anlattım. Eğer bu tarz videoları sevdiyseniz istediğiniz başka konuyu da
Sevdik sevdik, güzel, eline sağlık. Nerede lan o? Bu mu?
Elraenn abimizi
Dur şuradan bir likelayalım. Güzel yapmış lan, değişik. Bayağıdır böyle farklı bir şey izlemiyordum. Aa, neden konuşmadığını açıktı. 351 bin izlenme almış ya şunla. Ya işte Türkiye'nin magazin severliği bu. Çok da sikimizde amına koyayım. Elraenn'in bilmem kimle ne konuştu. <laughs> Ha, depremden beri şey atmamış, video atmamış. Daha sonrasında bunu yapmış. Çok korkuyorum.
Ah. Çok seri çekelim. Salisedir. Amına kodum. Mesela ben tek osurukla koğuşun %90'ını uyandırdığımı bilirim.
<laughs> Gerizekalı çocuk ya.
Amına koyayım diye. Oğlum ben bunu delir bak. Ben bu çocuğu bulurum lan. Bulurum. Bana adam niye oyna? İdrak edemiyor hepsinin bana çalıştığını. Nasıl? Nasıl? Beyni yetmiyor. Oğlum mümkün değil. Yarrak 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 yarrak. Yarrak.
Eski halim ne kadar kötüymüş değil mi?
Yazdım bak nasıl triggerlandı ya. <laughs> Yaşam boyunca geçmişim ve sensiz geçen günlerim. Elraenn. Selamın aleyküm aleyküm selam. Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan?
Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya, senin için mi yandım?
Ansızın bir elraenn çıkabilir bugün.
Öncelikle merhaba, şimdi Elraenn'in hayatını elimden geldiğince kısa bir şekilde anlatacağım.
Ansızın bir elraenn çıkabilir bugün.
<laughs> Bu çocuk ne kafası yaşıyor lan. Oğlum seni 8born'a falan alalım lan açıldığında. Senin gibi gençlere ihtiyacımız var oğlum. Senin neyi kullanıyorsun oğlum sen?
Gökten düştüğünü sansak da aslında 1987 yılında İstanbul'da doğdu.
<clears throat>
Şu yarrak yazanı da bir
<laughs> Baksana oğlum yani bu normal bir kafa değil abi. Şu video için, bir dakikalık video için uğraşması bile kayda değer yani. Hani harbiden el üstünde tutmamız lazım bu arkadaşı.
Şu yarrak yazanı da bir
Babası da
Bizim yeni nesil editçiler amına koyayım birine gelinlik giydirip bütün gün çok aynen arabam aa, oradan onu ya onu ya aynı şeyler. Kardeş biz buraya geldik baba falan diye takılıyorlar amına koyayım. Bir yıldır izlediğim editler bunlar. Şu bunları görünce kötü bile olsa çok hoşuma gidiyor.
sandığınız gibi Odin değil. Ağrılı bir vatandaş. Elraenn eğitim hayatı sıkça okul değiştirerek ve skilllerini anlamaya çalışmakla geçti. Her ne kadar Thor desek de perdelerini kaldırdığında kedi gibi bir insan olduğunu şu an anlattığı aşk maceralarıyla anlıyoruz. Bu sırada anı skilllerinin %30'luk bölümünü tamamladı. Üniversiteyi tasarım bölümünden mezun olduktan sonra anı skillleri dışında hitabet ve sanat skilllerini de geliştirmiş oldu.
Hangi bölüm mezunuyum lan ben? Hangi üniversiteden hangi bölümden mezun oldum? Seri çok hızlı yazın bak. Birbirinizden kopya çekmeyin. Aa, biri direkt yazdı lan. Aynen kardeşim, karınca bölümü. Evet. Yeditepe Üniversitesi Karınca Araştırma ve bilmem ne derneğini de başkanıyım bir de üstüne. Endüstri tasarım aynen. Endüstri çok iyi bölümdür. 8born'in tasarım süretleri ne zaman gelir? Şşş. İyi lan bayağı özür dilerim ya, bayağı biliyorsunuz.
Ve en önemli dönüm noktalarından artık Amerika'ya gitmeye hazırdı. Amerika'da anı skillleri %50 tamamlanmıştı bile.
<laughs>
Amerika'dan askerlik yapması gerektiği için Türkiye'ye geri geldi. Askerlikte anı birikimi artık %100'e ulaşmıştı. En büyük olaylardan bir tanesi ise askerlikte kendini olağanüstü derece sıkıp manuel gaz bombası yaratması olacaktı.
Piçliğim tuttu bir an, bak kaşını uyandırırım. Dizlerimi göğsüme çektim. Böyle baskıyı uyguladım. Bir koydum.
Sonra yapacağın işi sikeyim amına koyduğum benzeri tepkiler aldığını hissedebiliyorum. Her neyse, askerlik dönüşünde
Sen var ya iyi izleyicisin ha. Seni yerim. <clears throat>
Editborn adında markasını yaydı ve belli bir başarıya ulaştı. Torumuz tiyatro ve oyunculuk skilllerini de kendine katarak bambaşka skillleri de kendine katmış oldu. Skill katmaya doymadın mı diye soracaktık ki 1999 yılından bu yana oyun tutkusu olduğunu da öğrendik. Ayrıca
Nerede lan hayvanlar? Asıl main'im nerede? Main'im! Yıllarca hayvan besledim lan ben. Ben gecko boku temizledim lan 30 yıl. Farenin boku ayaklarıma düşüyordu. Onu söyledi mi?
daha öncesinde sadece hobi olarak
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bugün chat'e biri geldi. Dedi ki abi akrep beslemek ister misin? Ve bence o çocuk hiç şaka yapmıyordu. Akrep beslemeyi düşündün mü dedi. Off stream'dekiler bilir. Size bir şey söyleyeyim mi? O kadar uzun bir süre geçti ki millet karınca çiftliğimi falan bilmiyor ha yeni gelenler. Yeminle bilmiyor. Dur lan göt oldum ya. Daha özür dilerim. Canımsın kardeşim. Tamam.
devam ettirdiği hayvan sevgisini işine dökmeye karar verdi.
Alo.
Tarantuladan börtü böceğine ne varsa videosunu çekti. Daha önceden de aldığı hitabet ve horrorlarda genetik olan samimiyet yeteneğiyle belli bir kitleyi kendine çekmeyi başardı. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. O kadar samimi yarrak diyordu ki bazenleri müzik yerine yarrak ses efektlerini kullandığım olurdu. Keşke yanımda hep böyle yarrak diyenim olsa. Konuyu fazla dağıtmadan devam edelim. Artık skill kazanma dönemi bitmiş, skillleri kullanma dönemi başlamıştı. Twitch üzerinden yayın açmaya başladı. Çocukluğundan genetik adam Thor doğrama skilllerini artık bilgisayar üzerinden Warband oyununda insanlara sundu.
Daha öncesinde edindiği oyunculuk bilgileriyle de K Roleplay oyununun en sevilenlerinden oldu. Birçok kişi çok küfür ediyorsun demesine rağmen o amını yarrağını taşrağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim şeklinde cevap verdi.
Çok küfür ediyorsun.
R Place etkinliğinde XQC'nin amına koydu ve ülkemizi
<laughs> Ya sen nasıl bir karaktersin amına koyayım? <laughs> Bu kadar ayıp ya. Bu kadar da açık sözlü olmaz amına koyayım. <laughs>
mükemmel bir şekilde temsil etti. Hayatımıza daha fazla eğlence kattığın için teşekkür ederim elraenn.
Hepiniz piçsiniz. Vallahi hepiniz amına kodum.
<laughs> Estağfurullah, çok tatlı çocukmuş ya. John Edit. Yazık oğlum, bu adam niye 1500... Niye ayıp değil mi 1500 abonesi var bu adamın ya? Oh ya, aradığım şeyler, editörler bunlar. Diğerleri de ne triggerlanıyor bana şu an ha. Oğlum işte ilham alın, ilham. Abone ol abi, ben olmam ne olacak? <laughs> Atıyorum bak, abone olun lan. Adam belki bak heveslenir, kaç aydır atmıyormuş. Başka neleri var ya? Sadece banlıyor. Elraenn ama banlıyor. Elraenn fotoğrafı artısı. Elraenn isyan ediyor.
Günaydın, günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler artık size göre günün hangi zekka ve peki saati ise ben bilemem, onu siz bileceksiniz. Ona göre chat'e günaydın, günaydın ya da iyi akşamlar yazacaksınız.
O rap yapmış lan bildiğin.
Dilerim gün
Ben daha izlemem, çok gecikti. Ananı
Ananı arıyorum.
Orri. Oo kardeşlerim merhabalar. Merhaba. Oo, abim nasılsın? İyiyim, sen nasılsın kardeş? Oo.
Oğlum eskiden kahve yapıyordum, artık yapmıyorum lan. Kapı çaldı. Hayırdır inşallah. Bir saniye. Abi inşallah düşündüğüm şey olmadı. Yo, videodan da değil. Durun bir dakika. Enteresan. Ben bir yerden kapı sesi duymadınız değil mi? Ne bileyim lan.
Oo çıkabilir bugün ansızın bir elraenn çıkabilir bugün. Ay ay ana.
Sigarayı bırakmam lazım.